Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyadan Türkiye haberlerini burada sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Dün sizlere anlatmıştım. Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'e kapıları sonuna kadar açtı ama Türkiye'ye tüm kapıları kapatıyor. Türkiye'ye ve Türkiye ile iyi ilişkiler yürüten ülkelere kapıları kapatıyor. Kim? Börtlek gözlü Bin Zayed. B A E Türkiye'ye vize yasağı koymaya devam etsin. Türkler Birleşik Arap Emirlikleri'ne giremez desin. O öyle desin. Biz oraya vizeyle değil artık bizi zorla oraya SİHA'larla mı sokturacak? Bir şekilde girecek canım. Orası bizim ata topraklarımız. Elbet geri geleceğiz. Rus basını öyle haberler işlemeye başladı ki sevgili dostlar, akıllara zarar. Akıllara zarar ya da gerçekler. Rus basını aynen şunu söylüyor. Kremlin'de Ukrayna korkusu, Kremlin'de Donbas korkusu. Çünkü Türkiye Ukrayna'ya askeri danışmanlar gönderdi iddiası Rus basınında. Nasıl yani? Türkiye nasıl ki Azerbaycan'a askeri danışmanlar gönderdi ve bu askeri danışmanlar Dağlık Karabağ'ın Ermenistan işgalinden kurtarılmasında çok büyük faktör oldu, önemli bir ayak oldu. Aynen bu şekilde Ukrayna'nın Türkiye'den talebine karşılık veren Türkiye, Ukrayna'ya askeri danışmanlar gönderdi iddiası Rus basınında. Rus basını Türkiye'yi zorla Ukrayna'daki Kırım olaylarına, Ukrayna'daki Donbas olaylarına sokmaya çalışıyor. Ya da biz oradayız. Zaten İHA'larımız, SİHA'larımız biliyorsunuz Ukrayna'da. Ukrayna bizden aldığı İHA'larla, SİHA'larla her gün tatbikat icra ediyor. Bugün de tatbikatlar sürdü. Dün sizlere fotoğrafları, hava radarlarından yayınlanan fotoğrafları paylaşmıştım. Bugünkü fotoğrafları da görüyorsunuz. Kırım'ın yakınlarında Bayraktar T B ikiler, İHA'lar, SİHA'lar eğitimlere, tatbikatlara devam ediyorlar ve Rus basını aynen şuraya vurgu yapıyor. Türk subayları Ukrayna'ya gelerekten aynı Dağlık Karabağ'da yürütülen operasyonların bir benzerini Ukrayna ordusuna eğitimlerini veriyor. Hem havadan hem karadan nasıl bir yöntem ve taktik izleyerekten Donbas bölgesini, Kırım bölgesini kurtaracaklarını Ukrayna ordusuna Türk subaylar veriyor diyor Rus basını. Rus basını galiba gözü çok korktu. Rus basını biliyor ki Suriye'de başına gelenleri, Libya'da başına gelenleri ve en son Ermeni daşnakların üzerinden başına gelenleri Rus basını çok iyi biliyor. Ve Rus basını haberini şöyle bitiriyor. Ukrayna ordusu, Ukrayna hükümeti Rus işgalcilerin yerine Türklerin Kırım'ı almasını tercih ediyor. Türkler Kırım'a gelse Ukrayna ses çıkarmaz, yeter ki Ruslar olmasın diyor Rus basını. Kırım Tatar Türklerinindir, Kırım Tatarlarındır. Ve elbet Kırım da alınacak ve Ukrayna ordusu İsrail'den de kamikaze İHA'lar almaya hazırlanıyor. Bir miktar İHA aldı, biraz daha alacak ve aynı şekilde Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'da yürüttüğü operasyon gibi Donbas bölgesine operasyona hazırlanıyor Ukrayna ordusu. Ukrayna ordusu vodkayı az iç, yollar senindir. Havalarda Bayraktar T B ikinindir. Fransız basınında Türkiye korkusu. Fransız basını aynen şunu söylüyor. Türkiye Lübnan'da Fransa'yı kovmaya hazırlanıyor. Türkiye yavaş yavaş Lübnan'a yerleşiyor. Özellikle Lübnan'ın ihmal edilmiş kuzey coğrafyasında Türkler çok etkin şekilde çalışıyor. Türk kurum ve kuruluşları orada Lübnan'ın kuzeyinde bir fiil faaliyette. Türkiye-Fransa çekişmesi Lübnan'da gitgide büyümekte. Lübnan'da Fransız etkisi ne kadar da olsa var ama Türk etkisi de her geçen gün artmakta. Çünkü Lübnan'da yaşayan çok sayıda Türk bulunmakta. Türk kökenli Lübnanlılar bulunmakta. Nasıl? Osmanlılar zamanında oraya yerleştirilen Türkmenler, Türkmenler orada Türk vatandaşlığına geçiriliyor. Ve Türkiye'nin Lübnan'daki bu hareketleri Fransa'yı köşeye sıkıştırıyor. Fransızlar Lübnan'dan yavaş yavaş itilmeye başlanıldı denildi Fransız gazetesinin haberinde. Burası çok ama çok önemli. Lübnan'ın kuzeyinde Akkar ve Bekaa bölgelerinde yaşayan Türkmen aşiretlerinden kalanlar. Orada binlerce Türkmen aşireti vatandaşı Lübnan'da bulunmakta sevgili dostlar. Bunlar tamamen Türkiye'ye bağlı. Bunlar tamamen Türkçe konuşuyor, Türkçe yaşıyorlar ve hayatları tamamen Türk. Dilleri de Türkçe. Bakın önemli. Çünkü dillerini unutmadılar. Kendi içlerinden dışarıya doğru kapalı bir hayat yaşayan Lübnan'ın kuzeyindeki bu Akkar ve Bekaa bölgesindeki Türkmen kardeşlerimiz Türkiye'ye dört koldan sarılıyorlar. Türkiye orada yardım faaliyetlerini her geçen gün arttırıyor. Okullar yapıyor, hastaneler yapıyor, yollar yapıyor, altyapıları yapıyor. Oraya yapılan yatırımlar Fransa'yı ciddi manada tedirgin ediyor. Çünkü kuzey, Lübnan'ın kuzeyi Türklerin bölgesi. Güzel, çok güzel. Geçmişimizi, köklerimizi ihmal edemeyiz. Geçmişimizi, köklerimizi unutamayız. Onlar bizden bir parça, biz de onlardan bir parçayız. Belki de oralarda yaşayan bizlerin akrabaları da bulunmakta. Fakat aralara yıllar yıllar geçince insanlar birbirlerini unutuyorlar. Fransız basını hop oturup hop kalkıyor Lübnan'da. Türkiye bizi kovalıyor. Eh, kovalayacağız. Daha çok yerden kovalayacağız. Geçiyorum Sirtakilerin haberlerine. Yunanistan, Kıbrıs Rumları ve İsrail ortak elektrik şebekesi hatları çekmek için çalışmalara başladılar. Projelendirdiler. Ne yapacaklar? Doğalgaz boru hattı harici elektrik şebekesi de çekmek için çalışmalara başlayan İsrail, Kıbrıs Rumları ve Yunanistan ne diyor? Türkiye karşıtı ittifak olaraktan tekrardan güçlerimizi birleştiriyoruz ve Türkiye'yi Daha da köşeye sıkıştıracağız. Çünkü elektrik hatlarının geçtiği koridoru kim koruyacak? Sözde Kıbrıs Rumlarının özel birlikleri, İsrail'in özel birlikleri ve Yunan özel birlikleri bu elektrik hatlarının İsrail'den çıkacağı, Kıbrıs'tan geçecek, ardından Girit, oradan Yunanistan ve Avrupa'ya bağlanacak olan elektrik hattı şebekesini Kıbrıs, Yunan ve İsrailli özel komandolar koruyacakmış. Koruyun baba, koruyun. Yani siz bizim bölgemizden geçmeyin, kendi bölgenizden hattınızı götürün, ne yaparsanız yapın. Türkiye'siz hiçbir adım atamazsınız. Yunan basını şunu söylüyor ama diyor esas mesele Türkiye karşıtı ittifak, askeri ittifak daha da güçlenecek. Yunanistan, İsrail ve yarım devlet Kıbrıs Rumları birleşecek. Türkiye'ye karşı güçlerini daha da ayağa kaldıracaklar. Yunan'daki bu korku, Kıbrıs Rumlarındaki bu korku hiç kimsede yok. Öyle bir korkuyorlar ki korktukları da ama mutlak surette başlarına gelecek. Neyden korkuyorlar? Akdeniz'de tamamen bir Türk hakimiyetinden. Adalar Denizi'ndeki adalarımızın, Ege Denizi'ndeki adalarımızın geri alınması. Yunanistan hop oturup hop kalkıyor. Yunanistan kendisini İsrail'le birlikte bir noktaya, askeri işbirliği noktasına getirmeye çalışıyor ama İsrail biliyorsunuz kendi çıkarları neyi öngörüyorsa o adımları atar. İsrail'den Avrupa'ya satılacak olan elektrik için İsrail bu hattın çekilmesine onay verdi. İsrail tamamen duygusal düşünüyor. Yoksa ne Kıbrıs Rumları ne de Yunanlar İsrail'in umrunda dahi değil. İsrail ürettiği elektriği Avrupa'ya bu cacık kafalar sayesinde satacak. Ve Kazakistan, Kazakistan'dan bir heyet bugün Türkiye'ye resmi ziyarette bulunaraktan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İHA SİHA üstünde incelemelerde bulundu. Allah Allah. Şimdi bu nereden çıktı? Hani Kazakistan, Azerbaycan Ermenistan arasında süren Dağlık Karabağ Savaşı'nda ağzını dahi açmadıydı. Birçok Türk devleti yanında bunlar da ağzını açmadıydı. Şimdi bu ziyaret neyin nesi? Hı? Bir inceleyelim bakalım. Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan gelen üst düzey heyet üç gün boyunca, bakın tam üç gün boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İHA SİHA üretim merkezinde incelemelerde bulundu. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Böyle kafalar gömmüş içine Kazak ziyaretçiler. Detaylı detaylı meraklı meraklı bakıyorlar. Bu nasıl? Bu ne yapıyor? Bu nereden atıyor? Mamle nereden fırlıyor? Hı? Şimdi burada Kazakistan bir nevi Rusya'nın böyle arka bahçesi gibi bir şey.
Gibi bir şey fazla arka bahçesi. Birçok Türk Cumhuriyeti maalesef ki maalesef Rusya'nın arka bahçesi. Azerbaycan'ı kurtardık. Azerbaycan, Türkiye bir bütündür. İki devlet bir milletiz. Bu böyle biline ve böyle devam edecektir Allah'ın izniyle. Kazakistan ve diğer Türk Cumhuriyetleri de Türkiye ile beraber Azerbaycan'ın da rotasına girecektir. Azerbaycan, Türkiye bu yolu açtı. Onlar da bizim yolumuza girmek zorunda. Mecburiyetinde. Çünkü Rusya'daki durumları görüyorlar. Çünkü Rusya'nın durumunu görüyorlar. Rusya çok da iyi bir yöne doğru gitmiyor. Sovyet Rusyası, Sovyet sonrası Rusya daha da parçalanmak üzere. Sovyet sonrası Rusya'nın içine bir bomba düştü. İçine bir güç girdi. İçine bir pençe girdi. Kim? Türkler, Türkiye. Tabii bu Kazak ziyaretçilere, Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan gelen ziyaretçilere böyle de her şeyi göstermemişizdir. Hani ziyareti üç gün sürdü ama inciğini boncuğunu falan filan detayını göstermemişizdir. Oturup konuştuk, anlattık, derdimizi söyledik, onların dertlerini dinledik. Arkadaki şu güzel fotoğrafın bir analizini yapayım sizlere. Konuşan fotoğraf. Böyle inceleyen Kazakistan ziyaretçileri, Kazak askerler şunu demişlerdir. Vay be, demek ki Dağlık Karabağ'da Ermenistan daşnaklarını bunlar söküp attı. Evet, daha da nelerimiz var nelerimiz. Ah bir gelseniz, ah bir birleşsek, ah bir bütün olsak, ah şu Rusya'nın etkisinden bir çıksanız, çıkacaksınız inşallah. Türk İslam coğrafyası birleşecektir. Türk İslam çağı başlamıştır. Ve bunun başında Türkiye. Yeter baktığınızda açıkla maşallah deyin. Nazar değmesin. Yunanistan'ı ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni ikisini birden şok eden ziyaret bugün gerçekleşti. Katar Emiri Bin Sani nerede? Türkiye'de. Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite toplantısı bugün itibariyle Türkiye'de yapıldı sevgili dostlar. Hem de ne yapıldı? Olağanüstü antlaşmalara imzalar atıldı. Askeri antlaşmalar, ekonomik antlaşmalar ve diğer sosyal antlaşmalar bayağı bir geniş çerçevede antlaşmalara imza atıldı. Yunan basını bunu hayretle izliyor. B A E basını da bunu hayretle izliyor. Hiç beklemiyorlardı. Çünkü geçtiğimiz günlerde Mitsotakis ne yapmıştı? Koştura koştura B A E'ye ziyarete gitti. Orada askeri işbirliği antlaşması ve ekonomik antlaşmalar imzalamıştı. Adeta Türkiye'ye gövde gösterisi. Bak ben de Yunanistan B A E ile beraberim. Öyle mi? Sen onunla anca böyle saman alevisin. Saman alevi. Puf! Bir anda gidersiniz. Fakat bizler kötü gün dostu Katar'la inşallah kıyamete kadar beraberiz ve bir olacağız. Ve bugün imzalanan askeri antlaşmalar Yunanistan'ı esasen en çok da Birleşik Arap Emirlikleri'ni epeyce bir yüreğini hoplatacak cinste. İddia o ki sevgili dostlar, Türkiye Katar'da bulunan kara üssüne ilaveten hava ve deniz üssü antlaşmaları imzaladı. Oh.
Oy, oy, bu birilerinin yüreğini indirecektir. Türkiye Katar'da hava ve deniz unsurlarını konuşlandırmaya hazırlanıyor. Bu önemli ayrıntı çok dikkat çekici sevgili dostlar. Katar'da kara üssümüzden sonra bu yapılacak olan deniz ve hava üssümüz adeta Birleşik Arap Emirlikleri'ne net bir mesaj olacaktır. Bugünkü Katar ve Türkiye arasındaki zirvenin önemli bir noktası da şu sevgili dostlar. Belki de dünya siyaset tarihinde bir ilktir. yetmiş aylık süre zarfında, altı yedi yıllık süre zarfında Türkiye ve Katar başkanları diyeyim yirmi sekiz defa buluştular. Bizzat yüz yüze görüştüler. Bu çok yüksek bir rakam, çok yüksek ve önemli bir rakam. Erdoğan ve Prens Tamim yirmi sekiz defa bir araya geldi. Önemli, çok önemli. Bahreyn ağlamaları beğenmiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin küçük böyle bir versiyonu olan Bahreyn. Bahreyn ne oldu? Katar Bahreyn'e öyle bir ayar çekti ki, öyle bir ders verdi ki Bahreyn bunu daha da unutamaz. Katar kendisine denizde hava atan Bahreynli S A T komandolarını şıllak diye tutukladı. Var. <laughs> Bahreynli komandolar kendilerini dünyanın en büyük askeri gücü olarak gördüler ki gidip Katar'ın karasularında hava atarken, caka satarken cakaları bitti. Ne oldu? Enselerinden yakalandı ve sorgulandılar. Saatler sonra Bahreyn'e geri teslim edildiler. Peki ne oldu? Bahreyn Krallığı'na ait komandolar, S A T komandoları denizde tatbikat yapıyorlardı. Bu tatbikatları yaptılar yaptılar. Ardından iki tane Bahreyn'in S A T komandosu botu Katar'ın karasularına girdi. altı milden içeriye giren bu Bahreynli komandoları, S A T komandolarını Katar gitti hop yakaladı ve sorgulamaya başladı. Sen burada ne arıyorsun? Sen benim karasularımda ne geziyorsun? Tabii Bahreyn tarafından anında Katar'a kınama geldi. Hemen bugün oturdular. Bahreyn parlamentosu Katar'ı kınadı. Niye? Denizde yaptığı zorbalıktan dolayı, denizde yaptığı korsanlıktan dolayı. <laughs> Allah'ım şu Bahreyn'e bak. Botlarla Katar'a hava atıyor. Şimdi şurada çok ince bir detay var sevgili dostlar. Katar'ın ilk savaş gemisini Türkiye üretti ve Türkiye Katar'a teslim etti. Ne zaman? Ekim ayının sonunda. Şimdilik Bahreyn'e botlarla müdahale eden Katar donanması yakında gerçek manada savaş gemileriyle müdahale edecek. Benim sınırlarımı geçemezsin. Türkiye'nin ürettiği savaş gemisi Katar'ın sınırlarını, deniz sınırlarını, karasularını koruyacaktır. Ve Türkiye'den gidecek olan denizaltılar, Türkiye'den gidecek olan ekstra savaş gemileri bölgedeki Katar'ın gücünü arttıracaktır. Çünkü bölgede sevgili dostlar savaş gemisi yok.
Bahreyn'de bir tane var. B A E'de üç beş tane var. O kadar. Başka? Başka da bir şey yok. Ama Katar gücünü arttıracak. Ayrıca Türkiye Umman'da da kuracağı deniz üssü sayesinde oraya yerleştireceği savaş gemileriyle, deniz altlarıyla bölgeyi tamamen abluk altına almış olacağız. Bin Zayed tir tir titriyor. Bin Zayed'in yanında da Bahreyn, onun cücüğü, onlar da titremeyi beğenmiyor. Aferin Katar, sen böyle önden ufak ufak çalışmalara başla ve B A E'ye mesajı ver. Ne mesajı? Kaçın, Türkler geliyor. Geliyoruz. Evelallah. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim zafer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.